Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar Zula'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu arada e, görev ya- şey deste de kutu açılımı yapacağım. Bayağı bir biriktirdim çünkü. Tamam. A U K vermiş. Çanta değilim. Bu arada yemedim içmedim biriktirdim amına koyayım. Evet, bir sürü destemiz var böyle gördüğünüz gibi. yirmi beş tane amına koyayım falan. Evet, haydi bismillah. Albay kasasından başladım. on bin. Okey. Vezir kasası varmış. Açalım. üç bin. Sadrazam. Hadi oğlum. altı bin. Okey. Eh. Kötü değil. İyi de değil ama. Bu arada destelerim de var. Bayağı bir biriktirdim böyle. Gördüğünüz gibi. Her neyse. General açalım dostlar. on bin. Bir daha açalım. on bin X P. Sakin. Hadi oğlum. iki bin beş yüz. Fatih kasasını en son açacağım. General bir daha açtım. yirmi bin. Eh. Yeniçeri bir daha açtım. bin mi? Amına koyayım seni. bin X P. Okey. Platin desteğiymiş. Açalım abi platin. Efsane var. Hadi oğlum. Leon bir beş A üç. Fena değil. Platin bir daha açtım. Aha. A K kırk yedi. Hadi oğlum. Yine efsane var. D S R bir. Teğmen varmış. Açalım bir tane. iki bin. Kal. Fatih en son. Süper Mart açalım bir tane. Bir günlük A U K. Hadi oğlum. Atlantis ön eklenti. Mart kasası açalım abi bir tane. M dört yüz altmış sekiz bir daha. Glock on sekiz Mekatronik garantili. Fena değil. Teğmen açalım abi. Hızlı çıkartma. Okey. Okey ne ya? Fatih kasası. on beş bin. Eh. Bir günlük çelik yelek. Hadi oğlum. Mekatronik de garantili. Teğmen açtım abi. iki bin. Bir daha açtım. beş yıldız. Bir daha açtım. beş bin.
Ya bu arada şöyle diyeyim. Umutum vardı yani. Kesin bir şey çıkacak diyorum. Bakalım çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Daha şu an çıkmadı bir şey. Atlantis garantili falan. Bu ne amına koyayım? Çöp gidiyoruz lan. Aha efsane hadi. Fatih. Bok gibi şeyler çıktı amına koyayım ya. Glock on sekiz açalım. Mekatronik mor lazer. Atlantis açalım. A iki efsane. G otuz altı. Dur kasalara gelelim. Mart'ta teğmen kalmış. Teğmen açalım. iki bin. üç bin. on yıldız. beş yıldız. üç bin. iki bin. dört, iki bin. iki bin beş yüz. Çelik yelek. Ben rekabette sınırsız Bora on iki çıkarmıştım. Onu deneyeceğim. Belki çıkar amına koyayım şansımı. Oo. Güzel. Bir günlük A W P. Bir günlük gölge. Fenefal Pro. Deagle. Hadi oğlum. Deagle. Üst garantili far. Teğmen açalım. dört bin. beş yıldız. iki bin beş yüz. Bu ne amına koyayım ya. Deste diyelim. Atlantis açtım abi. Mekatronik üst eklenti varmış. İki efsane var. Bu ne abi ya? Efsane premium var abi. Hadi oğlum. Şunu bir daha açayım. Magnum'a gelmiş. Bu ne amına ya? Oo güzel. Bu arada şey dizdik amına koyayım ekstra. Oo yirmi beş bin. Bir günlük tepme azaltıcı. üç bin. üç bin. üç bin. Bu ne amına koyayım ya? A K kırk yedi. yedi günlük. Son. Amına koyayım ya. Valla ne varsa Heh. Oha. Hadi oğlum. Oo. Sıfır susturucu. Uy. Nokta atış amına koyayım. Kasa var bu arada. Kasa kalmamış. Ya bir daha açtım abi. Dur yüklensin. M dört A bir. Hadi oğlum M P T'ye çık be. Çok istiyorum M P T'yi. Oh. Ama gerçi bunun şeyi vardı. Bora'nın şeyi var. Katana desen amına koyayım. Eşsiz. Evet, sunucu değiştirelim abi. on sekiz yaptık. yirmi dokuz diyelim. beş tane kalmış. beşini de açacağım burada. Oo! Meçi Pro. Güzel. yirmi dokuz uğurlu geldi. Fatih ne ya? Ulan abi delireceğim ya. Ya ben bir şey demiyorum abi artık ya. Ya yuh amına koyayım ya. Yuh harbi duracak ya. Uy. Ananı kırmızı olsun. Galaktik. Bir tek burası oldu. Uf. Mehmetçik yıkılıyor amına koyayım. A K kırk yedi zaten bildiğimiz gibi.
Abi inanamıyorum ama ya. M P T çıkmadı ya. Neyse. Evet dostlar, bugünlük videonun bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani hayal kırıklığı bence. Bir Mehmetçiğe güzel çıktı. Bir de Mehmetçik Pro'ya falan çıktı. İki tane falan yani. otuzda iki amına koyayım. Öyle bir şey yaptık. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yani böyle biriktirince ben daha açarım dostlar. Biriktiriyorum hep. Böyle biriktire biriktire. Deneriz işte şansımızı. Çıkmadı güzel bir şey ama olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Zula bölümlerinde görüşmek üzere.
Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one.